Mısır'da yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimleri öncesi Yüksek Seçim Kurulu adayların başvurularını kabul etmeye başladı. 26 ile 27 Mayıs'ta yapılacak seçimlerde aday olmak isteyenler resmi belgelerini kurula iletirken gerekli ödemeyi yapıp 25 bin seçmenden de imza toplamak zorunda. Şimdilik gerekli parayı ve imzayı toplayamayan ancak aday olmak isteyen Tahrir Elcundi isimli bir vatandaşsa kampanyasını Euronews'e konuşarak başlatıyor.
حضر يكتب طاهر الجندي وتظهر في الكلمة بتاعته. اللي دفعني طبعا ان أنا الترشح حب لبلدي وحب ان أنا عايز الأمور تبقى أفضل من كده.
Benim vatan sevgim buraya gelip bu seçimlere katılmama vesile oldu. Ben her şeyin daha iyi olmasını istiyorum.
يعني شايف ان مصر بلد مش صغيرة، بلد كبيرة عندها قدرات وعندها إمكانيات، لو تم توجيهها بشكل إيجابي وشكل مظبوط هتبقى دولة كبيرة جدا جدا.
Mısır büyük ve yüce bir ülke. Elinde birçok imkan var. Eğer bunu iyi kullanırsa güçlü bir ülke olabilir. Adaylar arasındaki en güçlü isimlerden birisi ülkenin seçilmiş ilk Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi'yi deviren darbenin mimarı ve eski Savunma Bakanı Abdülfettah Sisi.